Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda Hello Neighbor Wilson ve yanında şu anda arkadaşlar diğer korku karakterlerinden Dark Riddle var. Burada Garten of Banban karakteri var arkadaşlar. Şimdi de burada <laughs> uzun zamandır gözükmeyen amcam var. Ne haber amcacığım, iyi misin? <laughs> Şimdi arkadaşlar helikoptere biniyoruz. Nereye gidiyoruz? Havaalanına gidiyoruz. Neden havaalanına gidiyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, yepyeni bir korku karakteri dövüşü videosuna hoş geldiniz derim ben öncelikle. Orada bizi bekleyen 4 tane daha önce şehirde görmediğiniz yaratıklar, canavarlar var arkadaşlar. Hatta iki tanesi dev. İki tanesi dev şeklinde canavar bizi bekliyor şu anda. Garten of Banban'ın arkadaşlar bir değişik versiyonu olan canavar şu anda şehre gelmiş. Gitmiş diğerleriyle arkadaş olmuş. Bize artist yapıyor. Siz kimsiniz lan diyor. Ağzınızı burnunuzu kırarız falan diyor arkadaşlar. Bakalım bizi gerçekten yenebilecekler mi çok merak ediyorum. Şu anda helikopteri de çaldık arkadaşlar ve havaalanına doğru gidiyoruz. Bu arada daha çok korku karakteri dövüşü videosu istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Ya bir sus abicim, bir sus ya. Turn around immediately. Dönmeyeceğim ya, dönmeyeceğim. Ben bu helikopteri buraya indireceğim. Ben bu helikopteri buraya indireceğim. Şimdi bunların nerede olduğunu bir bulmam lazım. Nerede bunlar? Hiçbir aşağıda aşağıda gözükmüyorlar. Yoksa korkaklar gelemediler mi? He? Gelemediniz mi? Aa, şuradalar. Vallahi oradalar arkadaşlar, gördüm. Tamam, korkak değillermiş, gelmişler. Helal olsun. Helal olsun. Birazcık şöyle ileriye doğru gidelim. Evet, helikopterimi şu anda şöyle ortaya bırakacağım. Aha, yeşil canavar vallahi orada. Yeşil canavar dev orada arkadaşlar. Bunları nasıl indireceğiz bilmiyorum ama deneyeceğim şu anda. Ben nasıl bir helikopter sürüyorum böyle ya? Bir saniye, bir saniye, dur ileriye. İleriye geç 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 geç. Hop, in bakalım. İn bakalım, tamam. Atla. Atla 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 Wilson'cım, gel. Şimdi arkadaşlar sizlere bunları tanıştırmak istiyorum. Bu ne? Tek tanıdığımız Scary Teacher var. Demek ki bunlar Scary Teacher'ın takımı arkadaşlar. Şimdi sizlere tanıtmak istiyorum. Burada her zamanki bildiğiniz kızgın öğretmen Scary Teacher, yanında son zamanlarda uçak geliyor. Uçak geliyor, bize çarpmaz değil mi? Evet, son zamanlarda arkadaşlar bize saldıran dev yengeç var. Burada da uzun zamandır şehirde gözükmeyen korkunç bu korkunç şey var arkadaşlar. Rahibe var ve son olarak da Josh var arkadaşlar. Bunun ismi Josh. Bamba senin kardeşin değil mi lan? Bunun işini nasıl bitireceğiz bilmiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, deneyeceğiz. Şimdi dövüşe başlamadan önce en favori karakterlerinizi videoyu durdurup da yoruma yazın bakalım kim kazanır sizce? Bu dövüşü kim kazanır? Yorumlarda bekliyorum. Dövüş başlasın. Lan beni bırakın, beni bırakın. Öncelikle şunların işlerini bitirmem lazım. Bu arada arkadaşlar bizim takımın canı 200, bunların canı 700. Ağzını burnunu kırarım. Ben her zaman Hello Neighbor'cuyum arkadaşlar. Hello Neighbor'un takımındayım ben. Lan Scary Teacher bak seni en son döverim. Bak en son döverim diyorum seni ama işin bitirecek şimdi. Bir ona vururum, bir buna vururum.
Amca o bu yeşilli canavarın işini arkadaşlar hileyle hurdayla iş bitireceğiz galiba. Bilmiyorum bizden kim gidecek kim kalacak ama oğlum bak yengeç mengeç dinlemiyorum, kafanı gözünüzü kırarım bak. Al bakayım sen şunu Evil. Hop Evil lan diyordum. A. Lan Evil'ın şeyine takıldım. Biri gitti. Ah lan gitmemiş gitmemiş. Lan garten of banban şu kardeşine bir bak bakalım. Al bakayım sana. Kusura bakma Dark Riddle'cığım. Sigara içine vurayım derken sana vurdum. Al bakayım bunu da. Al bunu. İşte bu kadar. Allah. Ah bana saldırıyor. Dev canavar bana saldırıyor. Lan oğlum. Ah vurdum bir tane. Bir tane vurdum arkadaşlar. Allah gene Dark Riddle'a vurdum. Oğlum ben Dark Riddle benim kardeşim değil mi? Ben niye onu vurup vurup duruyorum ki? Dark Riddle da bana saldıracak şimdi. Valla. Oy bu tekme fenaydı. Eğer bunların başı olan Scary Teacher'ı indirirsem, Scary Teacher'ı indirdikten sonra arkadaşlar bunların ne yapacağını bilemez ve iyice işlerini bitirebilirim bence diye düşünüyorum. Al bakayım sen bunu. Lan oğlum al bunu da. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Al bunu da. Çok güzel. Çok güzel. Al bakayım Scary Teacher'cığım. Olmadı bir saniye. Gel bakalım. Al bir. İki. İkinci yumruk yemedi. Bak Scary Teacher seninle anlaşabiliriz. Seninle anlaşabiliriz. Bak bu takım var ya, bütün korku karakterlerin içinden geçeriz. Dark Riddle dikkat et, sana bir tane vurmayayım şimdi. Bir tane vurmayayım. Al bunu. Al bunu da. Hop işte bu kadar. Kafasını gözünüzü kırarım bak. Al bakalım oğlum. Al bakalım oğlum. Gel. Alma bunu. Alma bunu. Tamam. Sen gel lan. Al bunu da. Oy. Scary Teacher'ın işi bitmiş. Tamam. Elebaşlarının işi bitti arkadaşlar. Elebaşlarının işi bitti. Gel bakalım lan buraya. Şu şeyi indirmek istiyorum. Şu Evan'ları indirelim. Evan'ları indirelim. Bunlar şu anda arkadaşlar bizim takıma zarar verebilecek karakterler. Çünkü boylar eşit olduğu için. Bak bak seni var ya yengeç, işini bitireceğim şimdi. Bu yengece çok uyuz oluyorum ha. Aha biri daha gitti. Biri daha gitti galiba arkadaşlar. Aa, Evan'ların işi bitti ya. Vallahi Evan'ların işi bitti. Şimdi yengeç kaldı. Yengeçe de bir tane yumruğu koydum. Aa, vuramadım. Vuramadım. Vuramadım, vuramadım. Bambancım çıkar mısın? Al bakayım. Tamam, fena vuruyorum. Fena vuruyorum arkadaşlar. Ne oldu? Gel bakalım. Gel bakalım. İşte bu kadar. Al bunu. Lan. Şşt lan. Gel bakayım. Lan oğlum yengeç dur bakayım. Dur bakayım, üstüne atlayacağım. Oğlum arada kaldım lan. Vallahi arada kaldım ha. Gerçekten arada kaldım. Oo, vuramıyorum ki ya. Ya vuramıyorum ki ya. Oo, aa. Oy! Yeşilliğe yumruğu fena koydum. Al bakalım. İşte bunu kaldırmayın. Bunu kaldırmayın. Kaldırmayın. Bizden kim biri gitmiş sanki. Yo. Bir dakika ya. Oğlum arada bizimkilere de vuruyorum ha. Arada bizimkiler vur tekmeyi. <laughs> Ne oldu lan Ne oldu? Yeşilli. Gel bak şimdi bak koşuyorum ki arkadaşlar bana hızımla vuramıyorlar. Hızımla vuruyor. Oğlum bu yengeçin donu varmış ya lan. Beyaz donu var ya. <laughs> Bizde beyaz donu varmış. Al bakalım onu. Oo, yeşilliğe bir tane koydum. Bir tane koydum arkadaşlar yeşilliğe. Merak etmeyin. İşi bitecek o yeşilliğin. Geldim üstüne atladım bunun. Atlayamadım. Atlayamadım.
Gel bakalım yeşilli. Aa, aha vurdum ona bir tane daha. Vay be, bir tane daha vurdum. Bir yumruk daha yedi. Bir yumruk daha. Aha. Sadece arkadaşlar onların takımında şu anda gördüğünüz gibi yeşil canavar kaldı. Bak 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 bak. Bana vurmaya çalışıyor. Bak bak bak. Deli manyak. Bana vurmaya çalışıyor ya gerçekten. Ha ha. Al bakayım sen, sana bir korun böyle yere yapışıyorsun işte. Sana bir tane daha, bir tane daha koyamadım, bir dakika. Şimdi bir tane daha koyacağım sana. Al bakayım bunu da. İşte bu. Şimdi bak geliyorum geliyorum geliyorum. İşini bitir, işini bitir. Kaldırma bunu. Kaldırma bunu. Bizim takım var ya, bizim takım çok iyi ya. Vallahi bizim takım çok iyi arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi aha, bunun da işi bitti. Bunun da işi bitti arkadaşlar. Bizim takım gene kazandı. Abi hep bizim takım kazanıyor. Ben anlamıyorum ki ya. Vallahi anlamıyorum ki. Gelin bakalım çocuklar. Gelin bakalım çocuklar. Dark Riddle. Evet. Şimdi aramızda dövüş yapmamız lazım. Dark Riddle, sana büyük görev veriyorum dostum. O arkandaki kırmızı canavarı zaten sevmem. Onun işini bitirmeni istiyorum. Haydi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar dövüşe hazırız. Hepsinin ayarını yaptım. Şimdi geliyoruz. Dark Riddle'ı başlatıyoruz dövüşe. Hemen Banban'ı da başlattık. Ve arkadaşlar şimdi amcamla da ben dövüşeceğim. Amcamla da ben dövüşeceğim. Şöyle polisler değil, şu ölümsüzlüğümü de kapattım. Gelelim. Bakalım amcam mı yoksa ben mi? Amcam mı yoksa ben mi? Gel lan buraya. Gel buraya. Aa, ağzını burnunu kır. Lan oğlum bak bana çıkış yapma. Hadi oğlum Dark Riddle onun işini bitirsin. Amcacım sana bir tane vurdum ama kusura bakmıyorsun değil mi? Vallahi kusura bakmıyorsun değil mi? Oy fena yapıştı amcam yere. <laughs> Lan dur lan. Dur dur, ben amcama vurmaya kıyamıyorum. Al bakayım ama bir tane vururum sana. Oğlum bak kırmızı canavar kazanmasın ha. Bizim takım kazansın istiyorum. Dark Riddle onu sevmem. Şimdilik az önceki dövüştük, aramıza almıştık onu. O yüzden çok kazanmasını istemiyorum onu. Allah kahretmesin. Aa yanlış sonra vurdum. <laughs> Lan tamam. Çaktırmadan arkadaşlar hile yaptık. Çaktırmadan hile yaptık. Hop amcacığım buradayım. Ne yapıyorsun sen orada ha? Burada ne yapıyorsun? Söyle bakalım. <laughs> Al bakayım sen şunu. <laughs> Ne oldu lan? Amcacığım, amcacığım. Hop al bakayım bunu da. Al bunu da amca. Al bunu da tekmeyi de. Tamam kalkma amca işte. Pes et işte. Pes et. He, pes etti arkadaşlar. Amcam da pes etti. Dark Riddle gel lan. Gel oğlum. Abi kardeş bir kapışalım. Ne diyorsun he? Gel bakayım daha. Lan gelsene lan. Gelsene. Üstüne atlarım senin daha. Bak oğlum gel lan gel, bir tane vurayım şöyle. Ağzına burnunu kır. Aa, bunun da işi bitti. Dark Riddle'ın da işi bitti arkadaşlar. Neyse bizim takım kazanmış oldu. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu yeşil canavarın da gerçekten işini bitirdik ya. Vallahi güzel canavarmış ama. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Ekranda çıkan diye tıklayabilirsiniz. Orada çok güzeller. Görüşmek üzere tekrardan. Bay bay.